Evet, sorumuzda arkadaşlar düzgün altıgenle düzgün sekizgeni yan yana koyduk ve değdiği nokta burasıdır. Değdiği nokta burası olduğunda bu değdiği noktanın birbirine ilk değdikleri anda düzgün altıgenin düzgün sekizgene değdiği noktanın düzgün sekizgenin bir altındaki olan köşeye, yani şuraya olan uzaklığı nedir? Sorumuz bu. Şuraya diyelim C noktası, K noktası diyelim, P noktası, R noktası diyelim arkadaşlar. Şuraya da S noktası diyelim. R ile S arasındaki uzaklık nedir? Sorumuz bu. Evet, bunun için şunu yapacağız arkadaşlar. Şu arasındaki bir kenara altı santim olduğu için burası da altı santimdir. Evet, şuradan bir şöyle dikinecek olursak. Ee, şurası yüz otuz beş dereceydi bir iç açısı düzgün sekizgenin. O zaman burası kırk beş derecedir. kırk beş doksan kırk beş üçgeni vardır. Hipotenüs uzunluğu altı ise dik kenar uzunlukları altının kök ikiye bölümü. Yani şurası üç kök iki, burası da üç kök ikidir diyeceğiz. Aynı şekilde düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derece ise dış açısı altmış derecedir. altmış doksan otuz üçgeni vardır. otuzun karşısı hipotenüsün yani altının yarısı üçtür. otuzun karşısı üç ise S ile şu nokta arasındaki H noktası arasındaki uzaklık da üç kök üçtür. O zaman üç kök üçten üç kök ikiyi çıkartırsak şu mesafe kalacaktır. üç kök üçten üç kök ikiyi çıkartacağız. Cevabımız da C şıkkıdır.